are international, but they all are different, uh, uh, different competitors.
lazım. Çoğu iş modelimizde rekabet çok önemli ve farklı rakiplerimiz var.
We have last two minutes to uh, till the end of the program.
Son birkaç dakikamız kaldı program için.
Uh, what would you like to say about the agriculture policies?
Tarım politikaları hakkında neler söylemek istersiniz?
Uh, because agriculture is our new, the, uh, the most interesting actually, uh, policies all around the world, not only in Turkey.
Çünkü tarım sizin için çok önemli bir nokta ve bütün dünya çapında aslında tarım politikaları Türkiye için de değil, bütün dünya için çok önemlidir tarım politikaları.
Well, we have uh, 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 selected Turkey for a number of our manufacturing as a regional hub.
Bizim Türkiye'yi seçmemizin sebebi e,
We talked about breakfast cereals.
Yeah.
söylediğimiz gibi üretim merkezi olmasını istiyoruz Türkiye'nin.
We've selected as a regional hub because of the good quality raw materials that Turkey provides.
Türkiye'deki materyaller, ham madde çok kaliteli ve Türkiye aynı zamanda Maggi e, ürünlerimiz için de bir üretim merkezi olmasını istiyoruz.
At the same time, Turkey is also a regional hub for our Maggi uh, culinary product range. So all of the soups that are manufactured here in Turkey are manufactured for more than thirty countries, uh, spanning from Iran to North Africa to the Middle East.
Hazır çorba e, için üretimimizin burada olmasını istiyoruz. İran'a, Kuzey Afrika'ya ve Orta Doğu'ya Türkiye için Türkiye'den bir geçiş noktası olmak istiyoruz.
And again, they are selected. Uh, we manufacture them in Turkey because of the availability and the high quality and the good taste of the raw materials that exist here in Turkey.
Türkiye'de üretimi seçtik çünkü ulaşılabilirlik ve yüksek e, aynı zamanda yüksek kalite çok e, iyi seviyede Türkiye'de.
And so I believe the agricultural policies will be more important in, in years to come uh, because of the developments all around the world.
Önümüzdeki yıllarda da e, tarım çok önemli olacak ve bütün dünyadaki gelişmelerle beraber elbette her zaman için önemli ve bizim şu an gördüğümüz, son üç yılda özellikle gördüğümüz şey e, üretim,
They have always been uh, important, huh, of course. Uh, what, what we see is, of course, that the last few years, the productivity doesn't necessarily uh, match with the consumer demand huh, that we have worldwide.
üretimin aslında e, tüketicinin istekleriyle uyuşmadığı.
So it is important huh, to make sure that uh, the, uh, each country around the world is setting the right agricultural policies uh, that are, that are uh, ensuring that there is enough uh, supply huh, for the, for the increased demand huh, that exists.
Dolayısıyla bu isteklerin uyuşması ve doğru tarım politikalarıyla beraber e, yeterli miktarda arz olacağını, artan talebi karşılayabilecek şekilde oldu olmayı aslında e, hedef haline getirdik.
Um, you have some interesting uh, statistics. How many people drink coffee a day in Turkey?
Şimdi başka enteresan bir noktaya değinmek istiyorum.
Maybe it's, uh, let's close with that.
Türkiye'de ne kadar insan kahve tüketiyor?
Uh, do you have those figures?
Bu rakamlar
So,
Uh, I, I don't have those figures in mind, but there
var mı sizde?
<laughs> but
must be millions of
Aklımda değiller
<laughs>
consumers
ama aslında
millions of
uh, that are
milyonlarca diyebiliriz.
consumers.
drinking uh, Nescafe
Milyonlarca tüketiciden bahsediyoruz Nescafe.
Uh, yes, over one billion Nestle product is consumed every day all around the
Bir milyarı e,
all around the
world,
aşkın ürün dünya
world.
as, as far as I can see, and ten thousand products offered in the into the market in hundred thirty countries uh, are some of the statistics that you have.
çapında tüketiliyor Nestle markasıyla görebildiğim kadar ve pazara yüz otuz ülkede on bini aşkın ürünle hizmet veriyorsunuz Nestle olarak.
Well, thank you, sir, for coming uh, over and uh, for sharing your views with us, and hope to be with you in, in other programs.
Efendim çok teşekkürler programımıza katıldığınız için ve bu görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için ve umarım farklı programlarda da sizinle görüşme imkanı buluruz.
Thank you very much.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim, Kariyer Rehberi bu hafta Nestle Türkiye C E O'sunu ağırladı. Önümüzdeki hafta farklı bir konu ve konukla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.